Spora yine başlıyoruz. üç beş tane şarkı arka arkaya gelecek.
Evet.
Yani şarkı şöyle ama çıplıs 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 yaptı. Böyle sakın şarkıyla ilgili bir şeyi yayında söyleme. Aa bugün bir keyifli gördüm. Seni bugün bir keyifli gördüm. Hayırdır? Dedikodu olacak değil mi? Yayıncılar arası turnuva var. Kavga çıkar, mavga çıkar. Oradan sen gıybeti yakalarsın. Sen oradan arkasından konuş konuş. Sonra onu egoist pati izler. Bir de orada bir tur gıybet. Sen bu, sen bugün bir ekmeğindesin gibi ha. Bugün keyfim çok yerinde. Bugün keyfim yerinde. Neden yerinde? Hiçbir Allah'ın kulu da sormamış bana keyfini. Ses mi az? Alo! Alo! Geliyor mu sesim? Bugün keyfim fena yerinde. Sen sussana piç, bir şey konuşuyorsun. Bugün keyfim çok yerinde. Neden?
Alo.
Lan bir sussanıza. Bugün neden keyfim yerinde?
Ne oldu ya?
Nasıl da gülüyorum değil mi? Nasıl da keyfim yerinde? Ben var ya bugün bir deliyim ha. Ne yaptım ben bugün, ne yaptım? Ne yaptım ben bugün? Gittim spor hocamla görüştüm. Spor hocamla ilgili bir tane sıkıntı çıktı arkadaşlar. Benim benim bu dizim sakat olduğu için e, birazcık sıkıntı var ama bu demek değildir ki spora başlamayalım. Spora yine başlıyoruz. Ya, siktir git. Spora yine başlıyoruz ama biraz gecikmeli değişim olabilir. Belki işte altı ayda olabilir, anladın mı? üç ay gibi bir sürede yapamayabiliriz. E, hastaneye gidip M R çektireceğim falan filan. Ondan sonra kovalayacağız. Yani hiç çok mök demeyin amına koyayım. Haftaya başlıyoruz işte. Haftaya hastaneye gideceğim. M...
Berkcan abim şarkı çıkarmış.
Bir şey konuşuyorum burada ya. Haftaya bir şey konuşuyorum burada.
Berkcan abim şarkı çıkarmış, onu izlerim. Pardon, özür dilerim.
Haftaya ee, M R çekilecek. Bir de kan testi falan yapılacak. Ondan sonra sporke başlıyor. Tamam mı? Bu bir. Bu bir.
Aşkolar çökmeyin ya. Diziniz ağrıyacak.
Aşkolar, aşkımlar. İkincisi, ikincisi storylerime bakanlar bugün müzikçi abimle görüştüğümü görmüş olabilirler. Müzikçi abimle şarkının bir kabasını aldık gibi ha. Bir şarkının kabasını aldık gibi. Vallahi bilemedim ya. Allah şarkının bir kabası hazır ha. Çatı söylemedim mi bir kısmını?
Ben karışmıyorum. Sonra vay efendim Çato izin vermedi.
<laughs>
Sonra vay efendim Çato. Vay efendim Çato izin vermedi.
Chat yemin ediyorum yol boyunca Kızıl bana şunu yaptı. Sakın şarkıyla ilgili bir şeyi yayında söyleme. Şarkı diyorum ki oğlum nakaratının küçük köşesini söyleyeyim mi diyorum. Sakın, hayır asla. Maalesef arkadaşlar.
Efendim Tugay. Evet evet aldım, bütün listeyi aldım. Sana bütün hepsini atacağım. Evet ben söyledim, bize daha daha pahalısını veriyor dedim Tugay. Evet.
Yani şarkı şöyle ama çıplıs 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 çıplıs. Böyle bir şarkı, haberiniz olsun. Çünkü baktık tamam mı? Dedik ki benim istediğim tarza baktık. Çok güzel tarz ama Böyle herkese hitap etmez, anladın mı böyle? Çok milyon milyon izlenmez. Böyle baktık TikTok'ta böyle danslar manslar edilir mi? Oo, kralı edilir. Baktık yayınlar mesela arabayla geziyorsun, son sesi açtın. Olur mu? Okey. Baktın böyle atar gider yapmak istiyorsun. Olur mu? Okey. Fena. Slow olmasın kanka. Ama bu iş şöyle olacak. üç beş tane şarkı arka arkaya gelecek muhtemelen. Ee, o yüzden hani istediğim tarzda da şarkılar gelecek yani. Şarkının ismini söyleyemem şu anda. Ego Elmas'cığım teşekkür ederim donation'ın için, balımın için. Çok sağ olasın. Ee, var bir Valorant değil mi? Ne Valorant oğlum? Yayıncılar turnuva var lan. Valla turnuva var. Takımım fena. Takımım çok iddialı. Takımım var ya, takımım, takımım fena. Takımı sayayım mı chat size? Sayıyorum. Caner Demir. Ben Muzo. Nasıl?
Üf.
Ha, öyle bir takım gelse Allah belamı versin, çıkar giderim. Kaçarım buradan ha. Kaçarım vallahi kaçarım buradan.
Ama çok kötü düşündüğünün farkında mısın?
Hiç kötü düşünmüyorum Muzocuğum. Gerçekten Allah korusun. Hayır hayır. Takımımız ee,
<chuckles>
Pati Tugay istiyorlar.
ona geleceğim. Takımımız İlhan abi, Türk Pro ve Türk Pro'lardan, yani yine Türk takımından Hypereno. Bayağı sağlam takımımız. Bayağı sağlam takımımız. Mevzu büyük. Bugün mevzu büyük. Bugün Win'e geldim. Bugün Win'e geldim. Bu arada bugün ben yayın açmayacaktım arkadaşlar. Turnuvayı murnuvayı iptal etmiştim. Tamam mı? Dedim ki e şimdi turnuvası kardeşim dedim. Kardeşimin dedim.
Ne olmuş?
Çiçeği oluyor dedim. Ayaz geliyor dedim. Ayaz geliyor dedim. Sonra Tugay'ı aradım. Kanka dedi sen işini hallet dedi. Yayınını hallet dedi. Ondan sonra gelirsin dedi. Öyle yapacağız. Ben turnuvadan sonra turnuva maçı bitti mi? Maç bitti bir an düşünün böyle. Maç bitti. Hop. Pati kaçar. Tugay'ın yanına gideceğim. Hastaneye yakın. Tugay'ın yanına gideceğim direktmen arkadaşlar. Çiçeğine bakacağız. Çiçeği ne kadarmış, nasılmış ona bakacağız. Çato biz çeyrek almalı mıyız doğum olunca?
Şimdi kırkı çıkmadan alınmaz.
Öyle mi?
Tabii kırkı çıkacak, sonra bir yaşına basacak, sonra sünnet olacak.
Yalanınız. Ee, <laughs> düğününde.
Öyle.
Ee, abi Tofaş Modifiye ne zaman gelecek?
Tabii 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 tabii.
İki hafta sonra başlıyoruz. Yani haftaya değil sonraki hafta başlıyoruz. Normalde bu hafta başlıyorduk. Ee, bu vlog işleri çıktı. Haftaya biliyorsunuz büyük olaylar var. Haftaya var ya götünüz çükünüze kaçacak yemin ediyorum. Haftaki olaylardan dolayı sonraki haftaya sonraki haftaya erteledik.
Tövbe estağfurullah.
Tam altın ne kadar ya? Tam altın.
Hemen bakalım. Tam altı.
Ka- kardeşim. Ka- kardeşim bu ne?
Abi şey değil ya, alış iki bin yedi yüz yirmi beş. Gram dört yüz on dokuz.
Kardeşim.
Ben gramın çeyreğini taksam.
Kardeşim bu ne ya?
Sen bir Cumhuriyet altını taktın bu arada.
Ben.
Sen bir Cumhuriyet altını taktın.
Oğlum. Chat bunu ödeyebilir miyiz ya?
Abi bir T L hala bir T L'ymiş.
Oğlum biz bunu nasıl ödeyeceğiz? Bu bir tık canımı sıkkı. Şey, Royal Pass taksak çocuğa. O bir olmaz mı? Yok, çeyrek çeyrek gram falan bize yakışır mı? Pörçün bize yakışır mı? Kardeşimiz, kardeşimiz T G ordusu yeni evlat sahibi oldu.
Yakışan nedir?
Yeni evlat sahibi. Biz amcası sayılırız onun. Biz onun sünnetinde çükünü tutacağız. Er, erkek miydi lan?
Erkek, erkek. Değil mi?
Erkek erkek.
Erkek.
Erkekti lan. Çükünü tutacağız çükünü. Ayda beş yüz lira mı kazan? Ayda kazanıyorumdur. Dünyada kazanamam onu.
Ayda
Bize ne yakışır chat? Bize ne yakışır?
sana bir Bitcoin yakışır ha.
Tabii ki. Tabii ki.
Bir tane Bitcoin aldım.
yirmi iki ayar bilezik. Olur mu lan yirmi iki ayar bilezik?
Yok çocuğa almaz.
Hayır hayır. Biz bir cumhuriyet altını alırız. Bir cumhuriyet altını alırız. Vallahi.
Sen bir tam altın aldın ha bak.
Ama tamam oğlum işte cumhuriyet daha pahalı.
Şöyle
Cumhuriyet alalım.
tam altın daha pahalı bu.
Mal mısın çocuğum? Cumhuriyet daha pahalı.
Altın O N S ne demek?
Ha satış diyor. Altın on S. Söyleyeyim.
Bak. Şu siteden bir bak.
on S altın.
Bak burada altın O N S var. Bu tam senlik bir fiyatı var.
on S altın mı?
O N S altın.
Ya o bir kütle birimi. on S.
Tamam.
Normalde ons. Dünya mesela ben biliyorum şimdi bunu. Dünya genelinde ons altın otuz bir nokta on has altın demek oluyor Çağatay'cığım.
Nasıl biliyorsun lan sen bunu?
E ben bunları yıllarca tabii araştırdım. Bu, bu arada belki bilmiyorsundur. Ons altın da gram altının Türk lirası karşılığını hesaplamak için kullanılıyor Çağatay'cığım. Daha sonra gram altın fiyatı üzerinden çeyrek altın ve yarım altın olarak hesaplanıyor.
Nasıl yani?
Anladın mı?
Allah aşkına.
Tabii biz bunları biliyoruz ya. Biz bunları biliyoruz oğlum. Biz bunları...
Oğlum sen kuyumcu muydun lan?
Benim okuduğum siteden okudun sanırım.
Hayır oğlum biz bunları araştırdık. <laughs> Sussana piç.
Bende de öyle yazıyor.
<laughs>
Lan sen internetten baktın.
Ya ne bileyim amına koyayım ons altını.
Ulan sen abim ne kadar kültürlü ne kadar şeymiş.
<laughs> Ben ons altın ne diyeyim?
Abi sen
Bozuk parayla Tugay Gök'ün cığına altın aldım.
O Ananız.
Ne alakası var annemle? Çato sikerim belanı bak şimdi ha.
Lan sana mı dedim? Çok güzel fikir.
Ay buranın da çiçeği oluyor.
Ha.
Yarım altın desek iki tane.
Bu ay kuyumcular yaşadı. YouTuber'lar kuyumcularla.
Sor bakalım mezarcı doğuruyor mu?
Mezarcı hemen soruyor. Doğurmuş.
Doğrumuş bu ona da. O zaman düştü çeyreğe düştü çeyreğe.
Önce tabii doğru.
Bir tane daha doğuran bulak da çeyrek gidek bari ya. Serdar abi de var mıdır ya çeyrek altın?
Aa Serdar abi bu iş.